Merhaba arkadaşlar. Ben Sait Atik. Bu çalışmamızda kümede işlemleri göreceğiz. Birleşim ve kesişim işlemi. Fark ve tümleyeni bir sonraki çalışmamıza ayıracağız. Çünkü çok zaman alıyor. <coughs> Pardon arkadaşlar. Birleşim işlemi U harfiyle gösteriliyor. A ve B'nin tüm elemanlarının ortak ya da ortak olmayanların oluşturduğu kümedir arkadaşlar. Gösterim olarak A birleşim B X'lerden oluşacak. X A'nın ya da B'nin elemanı olacak. Burada X A'nın ya da B'nin elemanı olacak. Şu halkada arkadaşlar üçü bir arada yaptığımız zaman birleşim oldu. Sağ taraftaki şekilde kümelerimiz birbirinden ayrık olduğunda A'daki olanlar B'deki olanlar birleşim oldu. Eğer kümemizden birisi diğerinin alt kümesi olursa birleşim arkadaşlar burası her ikisinde olan, şu aradaki bölüm ise aradaki bölüm ise B'de olup A'da olmayan ya da B bilip A bilmeyenler diye söylemiştik. Böyle bir durumda küçük küme ile büyük kümenin birleşimi neyi veriyor arkadaşlar? A birleşim B büyük küme olan B'yi veriyor. O zaman kümelerden birisi alt küme olduğunda birleşim büyük kümeyi veriyor. Boş küme herkesin alt kümesi olduğu için birleşim büyük kümeyi veriyor. Evrensel küme en büyük küme olduğu için birleşim evrensel kümeyi veriyor. Kesişim işlemi her iki kümenin ortak olan elemanlarının oluşturduğu kümedir demiş. Her iki eleman da kümede de bulunması lazım. O zaman A kesişim B öyle x'lerden oluşacak ki bu x hem A'nın içinde bulunmalı hem de B'nin içinde bulunmalı. O zaman burada hem A'da hem B'de bulunan yer ortak olan yer A kesişim B oldu. Eğer A B'nin alt kümesi olursa buradaki elemanlar A bilmeyenler olduğu için ortak olan yerler değil, ortak olan yerler ortadaki göbek oldu. Ve bu arada A kümesi B kümesinin nesi oldu arkadaşlar? Alt kümesi. E bu durumda A B'nin alt kümesi iken kesişim küçük küme, boş küme herkesin alt kümesi olduğu için kesişim boş küme, bütün kümeler evrensel kümenin alt kümesi olduğu için kesişim küçük küme olan A oldu. Ve A birleşim B, A kesişim B. Mantıktaki birleşim işlemi arkadaşlar veya demek, kesişim işlemi de mantıktaki ve demek. Eğer A ve B kümelerinin ortak noktaları yoksa bu durumda kesişimi boş küme olacak. Kesişim boş küme olan kümelere ayrık kümeler denirmiş. Gönderdim.
Burada dağılma özelliği kullandık arkadaşlar. Şöyle yazalım. A çarpı X artı Y bize verildiği zaman harfli ifadelerden hatırlamaya çalışın. Kardeş payı yapıyoruz. Önce A'yı bir X'e veriyoruz. Sonra A'yı bir de Y'ye veriyoruz. Eğer aradaki işaret eksi olursa eksi olur. Değişen bir şey olmaz. Şimdi bu sağ tarafa yazdığım harfli ifade özdeşliği ile burayı kıyasladığımda arkadaşlar sanki kesişimin yerine çarpma gelmiş, birleşimin yerine de toplama gelmiş. O zaman biz bunu her iki kümeye kardeş payı yapıyoruz. A kesişim B, aradaki birleşim, sonra A kesişim C. Yine geldi. Eğer birleşimle kesişimin yerleri değişirse A'yı bir B'ye bir C'ye kardeş payı yapacağız. Ama birinci öncelikli işlemimiz birleşim olduğu için A ile B'yi birleştirdik. Bitti. Geri döndük. A ile kimi birleştireceğiz? C'yi. Ama B'den C'ye geçerken arada ne var? Kesişim işlemi var. Bir de birleşim işleminin eleman sayısı, şu formülü aklınızda tutsanız iyi olur arkadaşlar. Hatta bunların üçlüsü olursa da çiftliler eksi tekliler artı diye bir yöntem var. Şimdi A birleşim B'nin eleman sayısı böyle yazılırmış. Niye yazılırmış? Şekil üzerinde izah etmeye çalışmışız. A'nın elemanı nedir? A artı X'tir. Yazdık A'nın elemanını. Sonra B'nin elemanı nedir? B artı X'tir. Yazdık B'nin elemanını. B artı X'i de yazınca biz şuradaki X'i hem A'ya hem B'ye dahil ettiğimizden iki defa yazdık. O zaman bu X'i bir defa çıkartmamız lazım. Eksi X artı X değişiyor ve A artı B artı X oluyor. Ve arkadaşlar problem sorularında, problem sorularında ben kesişimi yaptığımda daima sol tarafa A, sağ tarafa B, ortaya X, dışarıya Y ya da K derim. Yani ileride bir yerde işlem hatası yaptığımda ben nereye A, nereye B demiştim diye aramaya gitmem. Kesişim kümelerinde daima sol tarafa A, sağ tarafa B, ortaya da X derim. Siz de kullanabilirsiniz aynı taktiği. Şimdi birkaç küme vermiş. Buna da evrensel küme diyelim. Demiş ki şekle göre verilen kümeler nelerdir demiş. A birleşim B demiş. Birinden birinde olması yetiyor arkadaşlar. O zaman şuranın tamamı A birleşim B oldu. Öyleyse bir, iki, üç, dört ve beş. Bitti. Başka yok. A kesişim B demiş. Kesişim dediği için ortak olan yerleri almamız lazım. A ile B'nin kesişiminde sadece ne var? üç var. B birleşim C demiş. O zaman biz ne yapacağız? B kümesi ile B kümesi ile C kümesini birleştireceğiz. O zaman B kümesinin içinde ne var arkadaşlar?
üç var, dört var, beş var. C'den de sekiz geldi. Bu oldu. A kesişim C demiş. A kümesi ile C kümesinin ortak noktası olmadığı için boş küme. Yani bunlar ayrı kümelermiş. A birleşim B ile E'yi kesiştir demiş. Şimdi A birleşim B evrensel kümenin alt kümesi olduklarından dolayı direkt A birleşim B olacaktır. A birleşim B'yi de zaten birinci maddede yazdıydık. E kesişim A birleşim C demiş. Yine A ve C evrensel kümenin alt kümesi olduklarından dolayı A birleşim C de evrensel kümenin alt kümesi olacaktır. Kesişimde küçük küme sonucu olacaktı. O zaman bunun sonucu A birleşim C olması lazım. A'nın içinde neler var? bir var, iki var, üç var. C'nin içinde ne var? sekiz var. Şöyle mi yazılıyordu sekiz? sekiz var. Bitti. A birleşim B, A birleşim C kümelerini vermiş. Sonra şöyle garip bir şey sormuş bize. Arkadaşlar dağılma özelliğini kullanırsam, yani kardeş payı yaparsam o A birleşim B kesişim A birleşim C demektir. O zaman A birleşim B kümesinin ve A birleşim C kümesinin ortak olan elemanlarını istiyor. İkisinde de bir var. İkisinde de iki var. İkisinde de üç var. İkisinde de dört yok. İkisinde de beş yok. İkisinde de altı var. İkisinde de yedi yok. O zaman bitti. dört elemanlıymış. Buraya geldiğimizde ise burada B var. Burada da B var. O zaman ben B parantezine aldığımda arkadaşlar yanında ne var? Kesişim var. Peki diğer tarafta ne kalacak? Burada C kaldı. Birleşim. Burada ne kaldı? A kaldı. A birleşim C ile A birleşim C ile B'nin kesişimi demiş. A birleşim C şu arkadaşlar. A birleşim C'nin içinde e, bir, iki, üç, altı, yedi, sekiz elemanları var. Kesişim B demiş. B kümesinin içinde hangi elemanları olduğunu bilmediğimizden dolayı bu soru için bir şey söyleyemeyiz arkadaşlar. Çünkü çünkü şu A kesiş B kesişim C birleşim B kesişim A olacak. B kümesinin içinde olan elemanlar A'da olanlar da olabilir, olmayanlar da olabilir. O zaman bunu garanti edemeyiz. Ama şunu söyleyebiliriz. C kümesinde C kümesinde eğer eğer A kümesinin içinde eğer A kümesinin içinde yedi sekiz olmuş olsaydı yedi sekiz olmuş olsaydı arkadaşlar, o zaman bu birinci kümenin içinde de olmalıydı. O zaman C kümesinin içinde kesinlikle yedi ile sekiz var. Bunu söyleyebiliriz. Sonra B kümesinin İçinde yedi sekiz olsaydı burada da olması gerekiyordu. A kümesinin içinde yedi sekiz olsaydı burada da olması gerekiyordu. Bunları söyleyebiliriz ama bunun sonucu için bir şey söyleyemeyiz. Gönderdim gitti. A kümesi B kümesi vermiş, kesişim kümesinin eleman sayısı nedir demiş. A kümesi x'lerden oluşurmuş, x ondan büyükmüş ve beşin katıymış. E o zaman A kümesi şu demektir. on beş, yirmi, niye? K tam sayıymış. yirmi beş, otuz, bu sonsuza kadar gider. Sonsuz elemanlı bir küme. B kümesinin elemanlarına baktığımızda B kümesinin elemanları yirmi ile yüz bir arasındaymış ve üçün katıymış. O zaman bu yirmiden sonra yirmi bir olabilir, yirmi dört olabilir, yirmi yedi olabilir, otuz olabilir. Ta nereye kadar gider? doksan dokuza kadar gider. E, kesişim dediğine göre, kesişim dediğine göre bizden istenen olay şu oldu arkadaşlar. on beşten sonrası, on beşten sonrası beşer beşer A kümesi oldu. yirmi birden sonrası yirmi bir dahil yirmi birden doksan dokuza kadar üçün katı oldu. Öyleyse kesişim kümesi neresi demektir? Şu aradaki bölüm demektir. Bu aradaki bölüm B kümesinden üçün katı, A kümesinden de beşin katı. Hem üçün hem beşin katıysa o zaman A kesişim B hem üçün hem beşin katıysa on beşin nesi olması lazım? Ee, üç çarpı beş on beşin katı olması lazım. Öyleyse on beşin katı olan yirmi birden sonraki sayılar doksan dokuzu bir on beşe böleriz. Bir de yirmi biri on beşe böler. Çıkarttığımız zaman sonuç gelir. Ama görünüyor otuz, kırk beş, altmış, yetmiş beş ve doksan olur. iki, dört, beş taneymiş. Gönderdim gitti. A, B demiş. Arkadaşlar bu çıkmış üniversite sorusundan düzenlendi. Yandaki şekilde taralı alan on dört demiş. Buranın alanı on dörtmüş. A bölgesinin alanı kırk ikiymiş. O zaman e, burası on iki olsaydı buraya otuz kalırdı. O zaman buranın alanı yirmi sekiz olur. B bölgesinin alanı otuz üçmüş. Eğer şu on üç olsaydı buraya yirmi kalırdı. Bir daha çıkardığımız zaman on dokuz olur. A ve B bölgesinin sınırladığı tüm alan nedir demiş. Buna da gerek yok arkadaşlar. B bölgesinin sınırladığı alan otuz üçmüş. O zaman yalnızca A'ya ait olan da yirmi sekiz var. yirmi sekiz ile otuz üçü topladığımızda elli, on bir, altmış bir birim kare eder. Bir de bunu şöyle yapabiliriz.
A ve B bölgesinin sınırladığı alan dediği için aslında bize A birleşim B'nin alanını istiyor. A'nın alanı artı B'nin alanı eksi kesişimin alanı dediğimiz zaman aynı sonucun gelmesi lazım. A'nın alanı ne vermiş bize? kırk iki. B'nin alanı ne vermiş? otuz üç. Aradaki bölümü ne vermiş? on dört. Şundan şunu çıkarsa ne kalır? yirmi sekiz kalır. E yirmi sekiz ile otuz üç toplarsak zaten altmış bir eder. Gönderdim gitti. Evet, pandemik bir soruymuş. Pandemik olmasının sebebi şurada gizli galiba arkadaşlar. Ee, ben de niye pandemik dediğimi hatırlamıyorum. A ve B ayrık kümeler demiş. Olmadıklarına göre demiş. O zaman şöyle bir A kümesini, böyle de B kümesini çizdiğimizde ayrık kümeler olmayacağına göre burada elemanların bulunması lazım. B A'nın alt kümesi değil. Burada sıfır eleman seçersek o zaman B kümesi buraya sıkışmış olur ve B A'nın alt kümesi olur. Yani mutlaka burada da eleman almak zorundayız. Şimdi A'nın eleman sayısının iki katı B'nin eleman sayısından sekiz fazlaymış. Dedim burası A olsun, burası B olsun, burası da X olsun dedim. A'nın eleman sayısının iki katı A artı X olur. B'nin eleman sayısını arkadaşlar X artı B. Bundan sekiz fazlaymış. Sanki çocuklar yine sıkıntı yapmışlar gibi geliyor bana ama bir devam edelim bakalım. iki A artı iki X, X artı B artı sekiz. X'lerin bir kısmı Y işti. iki A artı X eşittir ne oldu? B artı sekiz oldu. Bir de ne vermiş? A birleşim B'nin eleman sayısı yediymiş. Yani A artı B artı X de yediymiş. O zaman şöyle yazsam. iki A artı X eksi B eşittir sekiz yazsam. Taraf tarafa topladığımda artı B eksi B giderse üç A artı iki X eşittir on beş olur. Şimdi arkadaşlar üçün katı üçün katı, o zaman X de üçün katı olmalı. Ama ben X'e sıfır veremem. X'e sıfır verirsem kesişim kümesi boş küme olur. Bu durumda kümelerimiz ayrık olur. Oysa ki ayrık değil demiş. O zaman ben X'e üç veririm. X'e üç verirsem altı eder. on beşten altı çıktı dokuz. A da üç olur. Peki bu durumda A üç X üç olursa, A üç X üç olursa altı. B ne olur? bir olur. Yani burada bir eleman, burada üç eleman, burada üç eleman olur. Peki X altı olamaz mıydı? X altı olsaydı üç A artı altı eşittir on beş olurdu. on beşten altıyı çıkardığımızda altı olsaydı on iki olurdu arkadaşlar. iki çarpı var. Ee, o zaman A'nın bir olması gerekiyordu. A bir olurdu. Burası altı olurdu. A'nın eleman sayısı şu anda ne geldi? A'nın eleman sayısı yedi oldu. Hmm. A'nın eleman sayısı yedi oldu. O zaman B'ye bir şey kalmadı. Yani burası da sıfır olurdu. E böyle olunca da B A'nın alt kümesi oluyordu. O zaman bu olmuyor. Mecburen bu olmak zorunda. B, B kümesinin eleman sayısı nedir demiş. üç tane burada var. Bir tane burada var. O zaman B kümesinin dört tane elemanı var. Bu son kağıtta arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.